Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle neye göre oyuncu gelişimi yapmalıyım mevzusunu konuşacağız arkadaşlar. Şimdi bu konu herkese göre değişir ama şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. Mesela oyunda bazı taperolar var arkadaşlar. Bu taperolar elinizde varsa ilk başta onlara yüklenin derim. Şimdi şöyle gösterelim. Mesela bilimden başlayalım. Bilimin taperosu Alev Adam arkadaşlar. Alev Adam bu oyunun çok nadir özelliklerine sahip bir karakter. Eğer Alev Adamınız varsa kopyasız da olsa dair geliştirin derim. Eğer Quake oynamayı biliyorsanız Quake'i direkt geliştirin derim. Dişi Hulk'u zaten oynamayı çok kolay öğrenebilirsiniz. Dişi Hulk'u geliştirin derim arkadaşlar. Void'i kesinlikle geliştirin derim. Ama şöyle bir mevzu var. Mesela bunlar elinizde var. Bunlar elinizde var. Siz neye yüklenmeniz gerekiyor? Ben mesela arkadaşlar şu an hepsi elimde var neredeyse. Ama olmadan önce şunu yaptım. Olmadan önce şövalye bölümüne gelin mesela. Şövalye bölümünde o zamanları 4 yıldızlarla girdiğim vakitlerde, 5 yıldızlar elime yeni geçtiği vakitlerde şövalye bölümüne girdim. Orada mesela her şey ne istiyor? Karo ne istiyor? Ona göre hareket ettim arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi Karo'nun istediğine bakalım hemen. Şöyle gelelim. Geldim. Diyor ki burası kozmik bölümü diyor. Bura mesela İngilizceydi. Ben de İngilizce çevirdim yaptım. Ama şöyle açıkça şey yapayım. Burası diyor ki 3 saniyede bir %20 zırh kazanacak diyor. Yani İngilizcesi bu. Biz de bu zırhı kırarsak %35 güç kazanır. Şimdi zırh kıran hero'lar hangileri arkadaşlar? Kozmik olup zırh kıran hero'lar hangileri? Hemen gelin ona bakalım. Bunu genel olarak yapıyorum arkadaşlar. Sadece bir fikir oluşsun. Gelelim mesela şöyle. Kozmi'ye geldim. Zırh kıran hero'lar. Bakın. Zırh kıran kozmik hayalet sürücü. Zırh kıran Corvus Glaive. Zırh kıran Kaptan Marvel. Ondan sonra zırh kıran Gümüş Sörfçü. Mesela hiçbir elinizde yok. Gümüş Sörfçü var. O karoda mükemmel iş yapacaktır arkadaşlar. Genelde hepsi zırh kırıyor zaten. Ama bazıları mesela Kaptan Marvel sinerji yapmazsan zırh kırmıyor. Mesela başka var mı? Zırh kırmayan. Şöyle bir bakayım da. Geneli zırh kırıyor herhalde arkadaşlar ya. Geneli zırh kırıyor. Ama mesela Drax kırmıyor.
Drax'ı geliştirmeyeceksin. Mesela Anka şunu kırmıyor diye hatırlıyorum. Geliştirmeyeceksin. Mesela hiçbir yok, elinizde Collapsidin var. Collapsidin'e yükleneceksiniz arkadaşlar. Bu adam siper ağır saldırı yaptığınızda zırh kırıyor. Mesela hiçbiri yok, Angela'ya yükleneceksiniz arkadaşlar. O karo bunu istiyor. O yüzden ona yükleneceksiniz. Ben oyuncu gelişimimi bu yönde yaptım. Mesela o zaman oyuncu gelişimini yani karakterlerim az olduğunda şövalye zorluk seviyesini nasıl rahat geçerim diye hareket ettiğimde giriyordum mesela. Orada karo ne istiyor onu yapıyordum. Ama şimdi şöyle bir durum var. Benim seviyeme gelmiş hesaplarda şöyle bir durum var. Mesela benim yüklenecek karakterlerimi göstereyim size. Şu anda ben 6 yıldızlara yükleniyorum. 6 yıldızlardan neden G99'a attım? Neden G99'a attım? Çünkü öfke karosu diye bir şey vardı. Öfke karosunda kritik vurmamamız gerekiyor arkadaşlar. Kritik vurduğumuzda ne oluyor? Öfke hiddet açıyor. Hiddet 5 tane olduğu zaman da engellenemez hale geliyor. Ben o öfkeyi engellemek için öfke karosunu G99'u R2 attım. Hatta R3 atacağım. Yeri geldiğinde çoğu yerde işime yarayacak. Çünkü kritik vurmuyor arkadaşlar. Özelliğini açarsanız kritik vuruyor ama o da 20 vuruşta vuruyor da olması lazım. Açmadığınız zaman kritik vurmuyor. Bu bana orada çok işime yarayacak. Anlatabildim mi? Yani bu benim hedeflerime göre yükseltme anlamına geliyor. Sizin hedefiniz neyse ona göre yükseltme yapın. Ben bu gelsin, şu gelsin, Corvus gelsin, Ghost gelsin diye beklemeyin arkadaşlar. Beklediğiniz zaman geri kalırsınız. Mesela Diablo. Diablo'nun da videosunu yapacaktım. Can yaptı, Canvel yaptı dün. Vallahi eline koluna sağlık, mükemmel videolar yapıyor. Mesela dün de Maggie işte özel günler hakkında yaptı. <clears throat> Ben de onlardan farklı olsun diye yapmadım. O yüzden yapamıyorum. Yani kendi kafamdan bir şeyler üretip yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah işe yarıyordur. Mesela neden Diablo? Ben kıyamette asit temizleme yolunda oynuyorum arkadaşlar. Asit temizleme yolunda zehir vermeden karşı tarafa %90 az hasar veriyorsunuz. Bu yüzden Diablo çok iyi. Çünkü zehir veriyor arkadaşlar. Ağır saldırılarında ve orta saldırılarında zehir veriyor. Bu yüzden Diablo orada benim işimi çok görüyor. Ben burada Diablo yüklendim ve bunu R3 atacağım. Yani Doom gelmeden R3 atacağım. Eğer bu aralar Doom geldi geldi gelmezse T5'leri tamamlayınca Diablo'yu R5 atacağım. Çünkü benim hedefimdeki olan bir karakter. Anlatabildim mi? Mesela elinizde hero eksiktir. Mesela ben bilim sıkıntısı çekiyordum. Şimdi çekmiyorum. Bilimden alev adam geldi. Bütün sıkıntılarımı çözdü. Onu geliştirdim. Ne bileyim Quake'i beklemedim. Void'i beklemedim. Diğerlerinin hiçbirini beklemedim. Elinizde eğer geliyorsa direkt o karaktere yüklenin. İlk başta top hero'lar, sonra Sonra isteğinize bağlı, ihtiyacınızı karşılayacak hero'lar olmalı. Yani bu oyun şöyle bir oyun. Bu oyunda seçeneğiniz bol olmalı arkadaşlar. Seçenek bol oldukça daha rahat ilerlersiniz. Ne demek oluyor seçeneğiniz bol olması? Mesela ben burada, benim elimde sürüsüyle mutant vardı. Ben gittim Namor'u kopyaladım. Onu R5 attım, üstüne 200 kopya yaptım. Neden yaptım arkadaşlar? Çünkü kopya özelliği çok güzel. Mesela geçen savaşta Namor'u Elektro'ya karşı oynadım. Mesela Elektro'nun bana vereceği hasarı direkt ben ona yansıttım. Mesela sektirme karoları veya mikro yansıtma karoları olduğunda ben Namor'u kullanacağım. Mesela elinde olmayan adam sıkıntı çekecek, diriltme kullanacak. Ben kullanmayacağım arkadaşlar. Ben orada girdiğim zaman oynayıp geçeceğim. Yani ben elimdeki eksiklere göre geliştirme yapıyorum. Ama sizin elinizde yoksa mesela, yoksa önce taperolar, taperolar da yoksa onun yerini karşılayacak hero'lar. Yani demem o ki mesela daha ne dedik? Kozmik Ghost'unuz Corvus'unuz yoksa o zaman ne yapacaksınız? Collapse bu var, Collapse'ın. O varsa ona yükleneceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu adam zırh kırıyor ve şövalye zorluk seviyesinde işimize yarıyor. Ondan sonra ne bileyim Gamora'nız varsa Gamora zırh kırıyor. Onu ona göre geliştirebilirsiniz. Yani illa ki Tapero olmasına gerek yok. Ama Tapero'nuz varsa Tapero'ya yüklenin. O da yoksa onun yerini karşılayabilecek hero'lara yüklenin arkadaşlar. Kesinlikle bu yönde ilerleyin. Mesela gelelim başka sınıfa, mutanta gelelim. Mesela mutantlarda şu anda şövalye zorluk seviyesinde hüner takviyesi açan ve üzerine aktif takviye açan karakterlerin önemi var arkadaşlar. Mesela bu kim olabilir? Colossus olabilir. Colossus'unuz yok mu? Colossus'unuz yoksa şöyle bir bakayım. Fırtına var mesela. Fırtına o da tapero ama onun yerini fazlasıyla karşılayabilecek yeri vardır mesela. Şöyle bir bakayım. Bishop var arkadaşlar. Bishop hüner takviyesi açıyor herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Mesela Wolverine var. Yeri geldiğinde yenilenme açıyor. Kanama etkileri fazla. Rogue var. Bir şey açmıyor ama karşı taraftan takviye çalabiliyorsunuz. Onu kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde siz mesela Jubile var. Jubile çok göze batmıyor ama mesela üzerine hüner takviyesi açıyor arkadaşlar. Mükemmel bir özelliği var yani. Ama tabii mesela elinizde Arch var. Arch varsa kesinlikle Arch'a yüklenin. Kopyalı bir Arch'a yüklenin. Mesela kırmızı Omega var. Kırmızı Omega'ya yüklenin. Ama bunlar yok diye de geri çekilmeyin arkadaşlar. Elinizde bunların yerini, eksikliklerini tamamlayacak hero'larla tamamlayın. Mesela bu arkadaşın Arch'ın mesela yeri dolmayabilir ama bir Havok yeri geldiğinde mükemmel işler yapabilir. Kendisi Son seviye top hero değil ama top hero'ya yakın bir hero arkadaşlar. Şimdi demem o ki şu. Önce elinizdeki eksikliklere göre hareket edin. Bunu nasıl yapın? Şövalye zorluk seviyesine göre yapın. Şövalye zorluk seviyesinde karo ne istiyorsa ona göre geliştirin. Ama mesela ileri seviyede oyuncular Canvel gibi, Maggie gibi, ne bileyim Gencerim Raşit abi gibi, onlar gibi hesaplar biliyorsunuz ki savaşlarda çok üst düzey karolara karşı oynuyorlar. Üst düzey rakiplere karşı oynuyorlar. Onlar mesela kendi şeylerine göre elemanlarını geliştiriyorlar. Mesela yeni rakip çıkıyor karşılarına. Daha doğrusu yeni hero çıkıyor. Onlar da gidiyor o yeni hero'yu alıp hero'yu geliştiriyor. O hero'nun <clears throat> üst düzey hani karolara koyulması gereken yerlere koyuyor. Mesela ona karşı bir çare bulmaları gerekiyor. Mesela savaşta şöyle bir karo var. Hemen onu da göstereyim. Ondan sonra bitirelim. Şöyle bir karo var arkadaşlar. Nerede o? Bir bakayım hele, bu muydu? Bu değil. Şu karo arkadaşlar. Bakın, sersemletici yansıtma. Şimdi burada diyorum Benekli'nin gücü. Buna bir sersem yaptığımız zaman sersemletmeyi bize yansıtacak. Ama mesela bu karoda şey diyor, bir de ayrıyeten şunu diyor. Zehir ya da yakma zayıflatıcısı kalkan, eğer diyor muhafıza zehir ya da yakma uygulansa kalkan 8 saniye gibi beklemeye girer diyor. Yani ben buraya şimdi sersemletme zayıflamasını engellemek için Diablo'yu geliştirsem, zehir verirsem o sersemletme yansıtma kalkanı ortadan kalkacak. Üstüne bir de Diablo'nun özelliği var arkadaşlar. Belli bir şeye getirdiği zaman sersemletme ve zırha karşı bağışıklık hale geliyor. Neden ben şimdi gidip de onu geliştirmeyeyim? Çünkü o benim ihtiyacıma göre olan bir hero. Onu geliştirmem gerekiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü Karon'un istekleri o. Ona göre hero vermen lazım. Tamam, kendisi belki kritik hasarlar çok yüksek bir karakter değil. Ama mükemmel bir zehir etkisi vererek karşı tarafı gerçekten felç edebiliyor. Oynatmıyor, üstüne cam basıyor. Yani anlatamayacağınız kadar fazla özelliği oluyor arkadaşlar. Bu yüzden ben Diablo'yu geliştireceğim mesela. Bu yüzden ben G99'u şu yüzden geliştireceğim. G99'u da geliştirme sebebim de kritik vurmadığı için geliştireceğim. Çünkü Karo kritik vurmamı istemiyor.
O yüzden geliştireceğim. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani illa çok yüksek vursun, sarı sarı kritikler havada uçsun diye Ghost'u geliştirmeyeceksiniz. Karo ne istiyorsa ona göre gelişiminizi yapacaksınız. İlk başta tabii ki taparoları sarılar vursun diye geliştirin ama ondan sonra karoların ihtiyaçlarına göre seçeneğinizi arttırın diyelim arkadaşlar. Bu videoyu inşallah sonuna kadar izlersiniz. İnşallah yararlı bir video olmuştur diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.